Yine çalışanlar ve onların verdikleri mücadeleye dair bir haber. Gaziantep'te direnişte olan Akcanlar tekstil işçileri ve Soma'da Fernas Madencilik'te çalışırken işten çıkarılan işçiler seslerini duyurmak için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde eylem yaptılar.
Gaziantep'te 30 gündür fabrika önünde direnişte olan Akcanlar tekstil işçileri ve Soma'da Fernas Madencilik'te çalışırken işten çıkarıldıkları için 20 gündür eylemde olan işçiler seslerini duyurmak için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde basın açıklaması yaptı. Birleşik Dokuma Tekstil İşçiler Sendikası Birteksen ve Bağımsız Maden İşçileri Sendikası'nda örgütlenen işçilere EMEP Gaziantep Milletvekili Sevda Karaca da destek verdi. İşçiler baretlerini yere vurarak sloganlarla bakanlık önünde protestolarını gerçekleştirdi. Sesimizi Soma'dan duymadıkları için Çalışma Bakanlığı'na geldik diyen Bağımsız Maden İş Sendikası yöneticisi Ferhat Akılma, yasayı çıkaran vekillerin yasaya uymadıklarını dile getirdi. Madenciler öldükten sonra mı sesini duyacaksınız sözleriyle bakanlığa tepki gösterdi.
Adalet görevini yapmadıysa biz adaletin yanına geldik. Lütfen görevini yapsın demeye. Çalışma Bakanlığı çalışan işçi arkadaşlarımızın kişisel bilgilerini, E-Devlet şifrelerini Fernas Müdürü Serkan Güncü'ye servis etti. Bunun herhangi bir açıklamasını yapıp açıklığa çıkarmadı. Bu konu hakkında biz suç duyurusunda bulunsak da herhangi bir konu olmadı.
Birteksen Genel Başkanı Mehmet Türkmen iktidarı korumaktan sorumlu olduğu yasaları çiğneyerek patronları koruduğunu belirterek Gaziantep'te 31 gündür devam eden Akcanlar tekstil çalışanlarının eylemlerine ilişkin konuştu.
Arkamızda duran Çalışma Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı'nın altındaki bürokratlar, yetkililer görevlerini yapmadıkları için, işçilerin seslerini duymadıkları için buradayız. Akcanlar tekstil işçileri 31 gündür Antep'te direniyorlar. Akcanlar Tekstil'in patronu yedili sistem denen, yani işçilerin pazar tatilini, hafta sonu tatilini gasp eden bir sistemi dayattığı için, buna itiraz ettikleri için toplu halde işten atıldılar. Anayasayı çiğneyen patronlarla işbirliği yapıp sendikaları cezalandırıyorlar.
EMEP Gaziantep Milletvekili Sevda Karaca da iktidarın sermayenin yanında olduğunu belirterek işçilere destek verdi.
Bugün meclise giderek seslerini duyurmak isteyen, buna artık bir son verin diyecek olan işçilere daha şimdiden sabahın bu saatlerinde hayır gidemezsiniz çünkü yasak diyorlar. Eğer işçilere kapalıysa meclis, sadece patronlara açıksa, sadece patronların çıkarlarına açıksa, sadece sömürü terörünü yasal bir kılıfa uydurmak için açıksa buradan açıkça söylüyoruz, batsın bu meclis arkadaşlar.